Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Köfteli patlıcan sarma tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Şöyle öncelikle yıkıyorum alacalı şekilde patlıcanlarımı soyup ve bir iki milim inceliğinde olacak şekilde doğrayıp sonrasında tuzlu suda bekletiyorum köfteleri hazırlayana kadar. Köfte harcı malzemelerini gösterdim ve açıklamalara ekliyorum kesinlikle malzeme listesini. Bu şekilde köfteyi de hazırladık. Dinlenmiş olan patlıcanları duruladık. Böyle iyice kuruttuk. Kızartıyoruz hem patlıcanları sonrasında da köfteleri ve hemen rulo yapma işlemine başlıyoruz. Küçük ve ince olanları patlıcanları ikisini yan yana veya uzunlamasına birleştirerekten köftelerimizi sarıyoruz. Ve tüm köftelerimizi hazırladık, sarmalarımızı ve domates biber yerleştirip domates salçalı bir sos hazırlayıp pişiriyoruz. Yanına da pilav cacık yapıyorum. Daha ayrıntılı Seyhan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalından abone olup izleyebilirsiniz.